Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, zombi neydi lan? Zombi bir şey bir şey oynuyoruz. Neydi ismi? Hemen bakıyorum. Aman koyayım. Görebilmem için sikerim işte ya, şey oynuyoruz. Zombi bir şey bir şeyi. Çabuk kontrol odasına gidelim. Hayatta kalanları muayene etmeye başlayalım. Oh fuck fuck fuck. Nereden? Nereden gideceğim lan? Ben buraya geri nasıl geldim? Buradan mı? Hmm. Sonraki. Bu ne oğlum?
First yes.
Ciltte kızarıklık. Çiller. Hmm. Oha, bu ne oğlum? Ya çık amına koyayım. Tamam ben ben amına koyayım.
This subtle swarm symptom.
Dur lan dur. Oğlum çocuk üzüldü ya. Ya iznim yokmuş.
Next.
Sıradaki bir şey bulursan söyleme, geri dönemem. Oğlum ben böyle mi bakacağım amına koyayım? Bunun sakalları var, ben bunu kabul edemem. Aha, zombi ısırığı mı lan bu? Değil mi? Kanka sen e, dur bir saniye, belirtiler. Sende belirti yok ya. Burnun nasıl? Hmm. Sen hayatta kalanlara gidebilirsin.
You are
Sıradaki köpek ısırdı, zombi değil gerçekten.
Not a zombie.
Kardeşim böyle bir köpek olamaz amına koyayım. İt. Kanka hadi bu köpek ama. Nasıl bir ses lan? Hadi o köpek amına koyayım. Oğlum adamı mı öldürdün? Ne yaptın? Tak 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 ses geldi. Avucun içinde de var gibi duruyor ama. Teyze sen gözün çok sağa sola bakıyorsun sen. Hayırdır? Belirtiler. Akından dur. Gözün normal. Cilt normal. Çiller miller yok. Çürük yok. Ciltte kesikler var. Bundan sonra ısırık izi var. Tamam. Sana bu kadar yeter. Sen siktir git karantina.
Ha, karantinaya gönder.
Niye?
Isırık izi olanları tasfiye gönderdi.
Bu ne oluyor?
Öldürüyorlar.
Tamam siktir git öl. Merak ettim nasıl öldürecek. Sıradaki. Yanından. Hmm. Bana bunu söylemedi oyun ama. Isırıkların hepsini gönderiyoruz mu şeye? Uyu. Hmm.
Belirtileri olanların hepsini gönderiyor.
Enfekte olanların hepsini gösteriyoruz. Gö- Dur ben anlamadım. Dur bir dakika. Hepsini gönderiyoruz mu buradakileri?
Şuradaki bak sağ üstte bir tane ra- radyoaktif işareti var.
Şu mu?
Yani onlar olan hepsini öldürtmeye götür.
Bunları karantinaya mı?
Ee, onlar karantina.
E ne diyor? Karantinadakini kontrol edecektik. Doğru doğru doğru. Koş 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 koş. Ne oldu kanka sana?
Identify. No incidents reported.
Ertesi gün kontrol edin.
Go over to him and call him in for a recheck.
Ne olmuş oğlum? Bunun sakalı çıkmış. Ananı sikerim senin. Üstüme niye geliyorsun? Piç.
He doesn't show that previous symptom anymore, so he can be
Korktum amına koyayım.
Şey istedi.
moved to the block.
Hmm, kanka sende daha fazla belirti çıkmaya başladı. Ben birkaç gün daha karantinada kaldım. Altına sıçmış. Kulak kızarıklığın gitmiş. Hmm. Ne yapacağım ben buna? Tablet. Ee, herpes mi denir? Buna ne denir ya? Nokta nokta sivilce gibi bir şeyler var.
Tava bas. Bak orada cilt döküntüsü var. Buna mı benziyor?
Yani buna benziyor.
Tamam seç.
Aynen bu ya. Tamam.
Tamam, denetimden onu geri şey yap.
Pardon.
Karantina.
Karantina siktir git. Aletleri belirten daha ses.
Grab the scanner.
Orospu çocuğu baştan versene. Eldiven ver, eldiven. Ellerin pislenmesin. Bu ne kanka? Hmm. Giysilerin altındaki dış belirtileri tespit etmek için tarayıcısını kullan. Çıplak göze görülemeyen gizli mi? Hmm.
Now.
Sonraki. Sonraki ne ya? Sıradaki. Ne diyorsun oğlum? Kafanda ne var senin lan? Ne olmuş lan kafana? Sende bir kızarıklık var. Şey, ee, çürüklük var. Nerede çürük? Bu kadar çürük değil şu.
Ondan sonra götüne bakayım. Bakacağım. Oo, bu ne hoca? Bu da mı çürük? U V ile bakıcı ne oluyor? Allah Allah. Memeler baş kaldırmış. Memeler görünüyor düğmeler. Sende bir şey yok ya. Çürükler var. Tamam sen iyisin kanka. Ağzına sıçarım senin. Boğazında ne var lan senin? Bir şey yok. Kanka sen de çıkarımızda çürük var dedik. Sen bir karantinaya bir git ya. Ne olur ne olmaz.
No, no, you don't understand.
Öldürmeyeceğiz. Piç karantinaya gidiyor. Sıradaki. Senin gözler bir sarı kan. Pardon. Ya bunu nasıl geri kapatacağım? Ha, tamam kapatacağız. Gözde sarılık. Sonra çürük. Çürük. Tamam çürük. Uf memeler. Kafanın altındakine bakamıyoruz. Memeler baş kaldır. Lan altına sıçmış. Sen kanka karantinaya git ya.
Bacağının soluna.
Ne alaka oğlum?
Sol bacağı oğlum.
Orası sol işte oğlum. Tamam saymış pardon.
Lan şu şurası.
Ne bu?
Isırık.
Bu sırık mı? Tamam, ben bunu karantinaya götürecektim ha. Hiç. Siktir git geber.
Please, just tell me what's happening.
Isırılmışsın kanka. Söyledim.
Next.
Gel bakalım koçum. Çıkart şapkayı.
I feel.
İyiyim söz veriyorum. Hmm. Hmm. O parıldayan şey ısırık oluyor yani ha. Zombi kanı olursa ne olacak? Nereden anlayacağım ben onu? Ya arasındaki farkı nasıl anlayacağım demek istedim yani.
Zombi kan işte parıldıyor. Normal kan parıldamıyor.
Oha, çürümüşsün lan sen. Yani şu yanlara da bakmak lazımmış. Kanka sende ne var biliyor musun? Ağzında yara var. Gözler normal. Ee, kırmızı çürüklükler var. Doku çürümesi mi desek? Yani bu şuna buna koyayım. Şuna baksana. Bundan mı? Ağızda kan var. Ateş mateş daha bakamıyoruz. Nefes gözün. Bu ne? Aa. Eğil lan göt. Buna kodumun çocuğu. Oha. Sektik göreye gel. Kanka sen şeye git. Karantinaya git. Aa, karantinadaki adama bakmadık. Gel. Gel. Oğlum söylemesen zaten görmeyeceğim belki. Şimdi ben fazladan bir şey bulursak para veriyor mu? Fazla para veriyor mu? İyisin iyisin sıkıntı yok. Tamam. Hadi gidelim yatak. Bunu koy yerine. Tamam efekti öldürdük. Hadi yatak. Ne olmuş? Hayatta kalma bakımı, karantina bakımı. Benden mi kesiliyor bunun parası? Niye? Bana mı yardım ediyor? Para mı veriyorum ben? Bunlar ne? Bir tane klinik açalım ya.
Fuel, you need to the warehouse.
Param varmış aslında. Şimdi klinik bir tane inşaat.
Param.
Oğlum enerji gitti.
Ha, oyunun yönlendirdiği yere git.
Amına koyayım karar ver, sağ mı sol mu?
Düz düz.
Orospu çocuğu salsana biliyorsun. Kapat. Başka bir şey. Yan veriyorum. Nereye gideceğiz? Karantina bölgesine mi?
Sol.
Açın kapıyı. Açın kapıyı. Çat. Çok güzel koymadın mı? Dur lan diğerlerini de alacağım.
Everyone's fed today.
Dur bekle. Para verdik o kadar.
Leave.
Uyuyayım mı?
Zombie clusters in nearby area.
Oğlum ben şey yapacaktım ya. Ne yapıyorsun lan piç? Oğlum bu zombinin ta kendisi amına koyayım. Aç lan kapıyı. Ay kornaya basacaktım. Şu kapı ertelem iş güvenliğine. Bu kapak kapanmıyormuş. İş güvenliğinde böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Şu... Hayır. Ağzına sıçayım. Bunlara paylaştırmam lazım.
Bakayım. Birer tane daha alın. Sen de al. Jeneratör aldık üç tane amına koyayım, bir tanesi çalışıyor. Aç lan kapıyı. İt. Kapıyı aç piç. Ay amına koyayım, ne kontrol çok zor lan bu. Tam bu böyle kalsın. Aç lan kapıyı. İt. Karantinadakileri kontrol etmedik bak bugün ha. Yok ben bugün etmek istiyorum. Bura nere amına koyayım, yanlış geldik. Nereden ne lan? Lan karantina bölgesi nereydi? Burası mı? Ha. Bak balat. Hepsini siker öldürürüz.
Ne diyor?
Nasıl yok ya? Yiyecek koyduk, medikal koyduk kanka. Algılamadım oyun amına koyayım.
Bak ne diyor? Gıda tüketimi
Kanka
Yok, onunla alakalı değil. Onunla alakalı değil.
enerji tüketimi diyor. beş, yedi, beş. on yedi tane şey var kanka, enerji var. Bunlar çalışmıyor. Kanka yiyecek ve şey yok diyor. E, yardım çantası yok diyor. Amına koyayım, bu ben buna bakamıyorum ya. Bu piç kesin zombi amına koyayım. Şuna baksana. Zombi bu zombi. Yat kanka, yani benim her şeyim tam. Yat amına koyayım ya. Vay amına koyayım. Eksiye düştük. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Vur vur. Hani kimse yok. Oğlum çok hızlı koşuyor bunlar amına koyayım. Nasıl değiştiriyorum? Allah kahretsin. Evime girdiler. Amına koyayım, mouse dönmüyor.
Lan oğlum dibinde lan lan.
Allah.
Var ha. Oğlum diğer plana geçsene, diğer silah.
Allahu Ekber.
Lan salak hareket ettir, hareket ettir. Drone hareket ettir. Vuramıyorum, vuramıyorum.
Drone nasıl drone?
W W.
Ay amına koyayım, bu drone muydu ya? Ne bileyim ben amına koyayım ya drone olduğunu. Bu kadar basit ya. Kaçma da geldi.
According to our data release, check them.
Aa, yolun sorunu, sorunlu belirtiler çıkmış.
Use the stethoscope. Pick it up from the table.
Gel bakalım. Oo, havada var ya. Bok kokusu var. Hmm, bu normal. Enfekte titriyor. Ananı sikeyim. Dur lan. Oğlum bak işte oyun salaklığı vurdu amına koyayım. Bir tane karantinaya üç kişi sokar mı insan amına koyayım? Farklı farklı karantina olması lazım. Ne yaptın lan? Tertemiz oldu. Selamünaleyküm. Sıradaki. Orospu çocuğu, sen hastalıklısın.
I feel okay. I promise.
Bu ne? Kanka sen hiç belirtti belirttiye gerek yok. Siktir git.
What do you mean, special?
Özel işlem kanka. Tedavi edecekler seni birazdan. Sıradaki gel. Enfekteymiş hakikaten. Öksürme piç. Elini kaldır, elini kaldır. Göremiyorum. Elini kaldır piç. Hmm. Kesikler var sırtında. Götünde pijama var. Kolunda Yok bir şey. Senin. Tamam, bunda şey var. Belirtilerde kızarıklık e, değil, kesik kesik. Ciltte kesik. Gözleri iyi mi? Gözleri iyi. Gözlerde sıkıntı yok. Kızarık yok. Yok. Ağzında bir şey yok. Göz iltihabı nasıl lan? Ha. Burun akıntısı yok. Hapşırma var. Öksürme var. Pardon. <clears throat> Bir de seni dinleyek. Lan oğlum öldürmeyeceğiz değil mi?
Please.
Bir şey olmaz. Sıradaki. Çıkart şapkayı.
Oh, this is bullshit. I'm cleaner than half the people you let through.
Kanka siktir git amına koyayım. Gel. Sen ölmeye hak siktir git.
Am I?
Geber amına kodumun karısı. Gel. Gerekli kanka. Dur bakayım. Göbekte kesikler var. Faça mı çekiyorsun lan sen? İt. Yaşın kaç lan senin? Aha. Ha, kesik. Don giymedim lan içine. Ha giymiş. Kanka sende bir şey yok gibi be. Ama sadece bir kesik var. Kesikten bir şey olmaz ya. Kalbini dinleyek. Lan bu da aynı. Sen nasıl konuşuyorsun? Kendimi tutamıyor musun? Sen gel. Kanka o zaman herkesin gitmesi lazım ki karantinaya amına koyayım. Oğlum bak bu adamdaki sese bak. Tamam mı? Bu adamdaki sese bak. Oğlum az önceki adamki de normaldi. Bunu karantinaya gönder.
Evet evet. Tıt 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 diye ben. Öksürüklü nefese gel şey. Islak nefes. Çok ufak bir ses geliyordu. Tamam.
Demesin ama. Kanka sen geç ya. Hayatta kalanlara geç.
I can't.
Ha başka yok. Karantinaya zaten az önce şey yap. Ben gidiyorum uyumaya arkadaşlar. Sikerim ver medikal medikal. Amına korum ya. Dalga geç. Aa, ilk hayatta kalanlar için ödül alacağız.
Survivors. Serves the thermal summer.
Allah Allah. Ya bunlar normal kanka.
I got a
Kafanı çevirme lan. İt. Gel. Oo, gel gel gel. Sıcaklık artıyor yavaş yavaş. Hmm. Memelerine bakalım. Şu alanı biraz daha büyütselermiş olurmuş. Hmm. Vay anasını. Oyuna mı geldim? İlk şeyden geçtin. Normal. Bunlara el mi koymam gerekiyor?
Evet.
Bunlar ne? Bu ne? Sarımsak mı? Gerizekalı. Vampir mi bu? Piç! Zombi bu. Hadi git. Öldüreceğiz mi? Allah Allah. Gel.
For hours.
Yazıklar. Yürüyor musun sen? Bakayım gözlerini senin. Önümüş önümüş. Çıkart bakayım şapkanı. Orospu çocuğu hapşırma. Piç. Oğlum hapşırma amına koyayım. Bir dur ya. Duymuyorum ki amına koyayım. Herhalde iyi ya. Hıçkırık var. Öksürük var. Hapşurma var. Amına kodumun hayvanı. Kesin bunun ısırık da vardır amına koyayım. Kanka. Belirtiler. Gözüne bakayım bir. He, o az önce duyamadım ben onu.
Tamam, ateşine de bak, baktın mı?
Ate- ateşine bakmadım. Ateşi, nabızı yüksek, ateşi yüksek. Orospu çocuğu. Seni direkt şeye göndersek iyi de. Şimdi ciltte kesik yok, çiller yok, morluk yok, kesik. Götünde var mıydı ki? Yokmuş. Göbeğinde mi var? Bir yerde kesik gördüm sanki de. Bunlardan yok. Göstergeler yüksek sıcak, yüksek ateş mi, yüksek sıcaklık mı? Sıcak, yüksek nabız, hapşırma, hıçkırık, öksürük, hastalıklı nefes, bagajı düzgün. Ha, yok olarak işaretliyoruz. Silah yok. Zombi bagajı. Tamam sen karantinaya değil mi bu? Git bakalım kanka, sen çok hapşırık öksürüyorsun. Sen kesin
I was healthy yesterday.
Just check again.
Dün sağlıklıydın. Piç bir günde mi?
Ama karar.
Ebenin ama yüksek nabız, yüksek sıcaklık. Kanka zaten sen direkt öleceksin herhalde. Dur. Yüksek sıcaklık. Aynen sen enfektesin. Tir git. Ne işin var burada?
You guys, everything okay?
Ve hatta ben öldüreyim seni. Silahım yok mu amına? Gel bakalım. Çıkart lan gözlüğü.
Something other
Ona ben karar vereceğim. Hmm, temiz gibi duruyor. Isırık mısırık yok. Yüzüne bakıyoruz. Dudağın titriyor. Üşüyor musun sen? Hastasın sen. Dur bakayım. Sende bir gariplik var ama ben çözemedim ya.
Nefes
Normal. Hayatta kalana git hadi. Ne iyiliği piç, temizsin işte amına koyayım. Ben uyumaya gidiyorum. Beni rahatsız etmeyin. Aa, tahliye kontrol edeceğiz. Dur. Oğlum tahliyeleri kontrol et diyordu.
Head to the block.
Tahliyeyi başlat. Oha. Niye? Nasıl bakacağız? Nereye gitmem lazım? Buraya mı? Sen kime dert yanıyorsun amına koyayım? Bunda kesik vardı sadece ya. Kesik sırtında var. Birkaç gün daha dursun bakalım ya. Tamam gir içeri. Bir gün daha dur hadi.
This has to be a mistake.
Bak çekerim amına koruma. Evak operasyonu bugün için diyor. Oğlum tahliyeyi ben mi yapacağım? Dört kişi reddedildi diyor. Getirsinler bakayım amına koyayım. Uyuyacağım ya sikerim. Dört kişi reddedilmiş, çok da sikim. Ne oldu? Vurmam mı lazım bunu? Bu nasıl bir bakış açısı ya? Basıyorum. Ben buradayım dostum. Yeni belirtiler ortaya çıktı.
And one of them is aggression.
Vay amına koyayım ne belirtiymiş kardeşim ya.
So they might attack, so use it.
Ha iyi o zaman. Şırınga bu ne? Hastalıkta diyeceğim zaman basacağım. Abla bu köpek mi? Piç. Ananı sikerim senin. Piç bana yalan söyleme. Ananı amına korum senin. Piç. Alın şu deşi şuradan. Bana yalan söyleme bak. Bu ne? Bunu alıyoruz değil mi? Aa bunda yeşil izler var. Yeşil izler var bunlarda. El koy, el koy.
You're robbing me?
Onlara koyma.
Buna? Abla. Dur lan. Bu değil lan. Bir. Kesin sende ısırık mısırık vardır. Olmasa da öldürecekmişiz maalesef. Kurallar bu abla. Amına kodumun çocuğu. Sıradaki abla siktir git.
This is bullshit.
Amına korum senin.
I'm cleaner than half the people you let through.
Yok ya sen öksürünce dedim herhalde.
Bunu geri canlandıralım ya. Sıradaki memeler baş kaldırmış mı? Memeler baş kaldırmış sanırım. Sen iyisin kanka. Üstünde bir şey yok. Ateşine bakalım. İyisin. üç. üç neydi? Silah şey. Ateşine bakalım. Güzel. Göz altların iyi. Kanka sen hayatta kalana gidebilirsin. Git bakalım. Gel bakalım. Parma. Piç. Aç.
I bit my lip. That's all.
Ay.
Look, see? It's not serious.
Konuşursan sikerim seni. Dudağını mı ısırdın? Bakayım. Gözlüğü çıkart. Senin gözlerin mor. Elini çek. Vururum. Elini çek. Şimdi sen de gözde morluk var. Gözler kırmızı değil. Ee, e, ağızda kan. Gözde iltihap değil de gözü mor kanka bu çocuğun ya. Göz etrafı mor diye bir seçenek yok mu amına koyayım? Ateşine bakmadık lan. Ateşi normal. Öksürük. Tamam. Bagajın var. Ee, sen karantinaya git kanka ya.
You don't understand.
Quarantine status stable.
Aa, bir şey dedi lan.
No incidents reported.
<laughs> Kanka gel bakayım. Dayı sana hiçbir şeyine bakmayacağım tamam mı?
Çok güzel.
Positive. Me through.
Gel. Hadi git.
Ama bir şeye bak.
Çiçekler niye gitsin oğlum?
Gider bu arada.
Diyor mu? Ay silah zannettim amına koyayım.
Yukarıda.
Aa gitmiş lan.
Yukarıda.
Oğlum gitmiş gitmiş.
Evet, tamam.
Dayım benim kurban olurum sana git hadi. Bunu görüyor musun? O değil. Şunu görüyor musun? Bu da değil. Şu şu. Sıkarım ha. Gel. Senden şu. Bak.
Please. I've lost too much already.
Ne oldu?
Don't make me turn back now.
Şöyle sıktım. Mermi yanından sekti gitti. Bunu öldürecektim. Kardeşim.
Rane'ye benziyor lan.
Rane'ye mi benziyor? Rane'nin ilk haline benziyor. Şimdi bana benziyor. Kanka sen iyi gibisin. Senin şu gözlükleri çıkart, ananı sikerim senin. Çantan var mı? Yok. Dur kardeşim ya. Ben nereye gidiyorum? İyi iyi. Sağlıklı. Ateşine bakalım. Hadi sen hayatta kalana git. Hadi gidelim evimize yatak. Aç kapıyı. Burası ne lan? Aa, bile koydum eyaletler. Ya ertesi güne yeterli yiyecek içecek yoksa amına kodumun yanına nasıl, nasıl alıyorum lan? Üs. Ay yanlış da yükselttim. Amına koyayım. Yenile. Yenile. Yenile medkit. Yenile yakıt. Yenile. Bağlan. Aa, bunlara bağlan demem gerekiyormuş. O yüzden yok diyormuş. Kule ne? Zombi hasarını azaltır. Büyük çadır.
Yükseltme gel.
Yükselt, neyi yükselteyim? Hmm, asker koyalım ya. Bundan mı? Para yok. Hadi yatak. Tamam şimdi oldu ya. Bak odamın bu ne? Tahliye hazır değil. Değil tabii canım. Karantinaya bakalım oyuna başlamadan. Niye kimse yok bugün? Ha geliyorlar. Abla sen de belirtti hala var gibi. Abla hiç gitme gitme. Dön dön dön. Dön dön. Abla dön. Abla nereye gidiyor? Gördüm gördüm.
Serious.
Sen biraz daha kal kanka. Sonra sıradaki. Vay.
Please, just check. You'll see. I'm fine.
Gözleri kırmızı ya. Gözleri kırmızı ya. Arkanı dön. Nasıl iki tane var? Ama böyle kırmızıydı. Aa, dayı sen sanki ısırılmış gibisin ya. Dayı sen sanki düştün mü ağaçtan? Hmm, o yüzden diyorsun yani. Ağaçtan düşmezsen sıkıntı yok. Ağzında senin bir köpürme var hoca. Ondan sonra Ateşine bakalım, nefes. Sen normal. üç. Bu ne? Nabız yüz yedi. Dayı heyecanlanırsan öleceğim bak, haberin olsun. dörtte ne vardı? Ay silah dur. Geri ol. Çantası yok. Kanka sen mi karantinaya git be.
I'm not sick.
Tamam tamam sıkıntı yok. Lan nereye gidiyorsun? Sıradaki sigara diyor.
Look, see?
Alkol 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 bak alkol çok tehlikeli bir şey kızım, içme bir daha, tamam mı?
It's not serious.
Koltuk altlarını sen kesmiyor musun? Koltuk altlarını sen kesmiyor mu? He? Koltuk altı kıllarını kesmediği için öldürdüm.
Next survivor.
Sıradaki. Nereye gidiyorsun lan? Abla sen öl amına. Abla nasıl beyazsın amına koyayım ya. Beyaz tenli.
Oğlum.
Gel lan seni de öldüreceğim. Gel amına koyayım. Alıştım amına koyayım. <laughs> Uh. Gel lan buraya.
Identification verified.
Gel buraya gel.
Quarantine status stable.
Sik.
Oh.
No incidents reported.
Sen öksürüyor muydun kanka? Gel bakayım.
Öksürmüyorum.
Ya bunda ağzında köpük vardı ama şey köpük kır, kırmızılık. Oğlum buraya keşke klip alabilsem ya. Çok iyi öldürmedim mi? Az siktir bir şey oluyor.
Warning, massive zombie attack.
Ne? Drone kontrolü. Az daha da olsun şöyle.
Adam duvara geçiyor.
Durmaz. Amına kodumun çocuğu.
Nasıl
Oyun güzel. Güzel.
İstek listesine ekle o zaman.
Beklemeyeceğim.